Kız, kurnaz üvey kız kardeşinin bir dakika içinde yere düşmüş gibi yapıp suçu ona atmayı planladığını anında fark etti. Ancak bunu bilmesine rağmen hiç umursamadı. Çünkü anne ve babalarının tam olarak ne zaman geleceğini biliyordu. Bu yüzden kurnaz kız kardeşinden önce yere düşmüş gibi yaptı. Bunu gören kurnaz kız şaşkına döndü. Ama tepki vermeden önce kız tatlı bir şekilde anne babasına bunun kendi suçu olduğunu, kardeşinin değil, söyledi. Bu anne babanın hemen kurnaz kıza olan güvenini kaybetmesine neden oldu ve onu azarlamaya başladılar. Kurnaz kız kardeş kendi planladığı oyunun ona karşı kullanılacağını asla tahmin edemezdi. Aslında kız bütün bunları intikam planının bir parçası olarak yapıyordu. Önceki hayatında yıllar sonra ailesine kavuşan uzun zamandır kayıp gerçek kızlarıydı. Ancak o zamana kadar üvey kız kardeşi herkesin sevgisini kazanmıştı. Yine de kız kardeşini içtenlikle sevmişti. Fakat karşılığında kız kardeşi onu her adımda kandırdı, herkesten uzaklaştırdı. Sırf gerçek kızın kimliğini çalabilmek için. Sonunda üvey kardeşi onu öldürttü. Ancak kader kıza ikinci bir şans verdi. Hayata geri döndü ve ilk kez eve geldiği güne geri gitti. Bu sefer yumuşak kalpli olmayacağına ve kardeşinin yaptıklarının bedelini ödetmeye yemin etti. Önceki hayatındaki anılarını kullanarak kurnaz kızı kolayca tuzağa düşürdü. Düşme olayından sonra anne baba üvey kızdan şüphelenmeye başladı ve planı boşa çıktı. Bunun üzerine kız hemen hizmetçileri kardeşini çağırmaları için gönderdi ve kıza karşı yeni bir saldırı başlatmayı umdu. Kardeş, kız kardeşinin sözlerinden etkilenerek kıza saldırdı. Bunu gören kurnaz kız evden ayrılma numarası yaparak herkese asil bir insanmış gibi görünüp suçu kıza atmanın tam zamanı olduğunu düşündü. Fakat kız ondan hızlı davrandı. Önce kendisi gitmeye hazırlanmış gibi yaptı. Bu anne babanın suçluluk hissetmesine ve onu durdurmasına neden oldu. Bu da kurnaz kızın kıskançlığını daha da artırdı. Kardeş araya girerek gerçek kızın geri dönüş haberinin ailenin itibarını zedeleyeceğini ve şirketin hisselerinin düşeceğini söyledi. Baba kabul etti ve kıza yaklaşan tanıtım partisinde kendisini üvey evlat olarak tanıtmasını söyledi. Bunu duyan kız hemen kabul etti. Ama içinden bu kez kaybetmeyeceğine karar verdi. Gerçek kız olduğuna dair bilgiyi ailenin en büyük rakibinin en büyük oğluna gizlice sattı. İlk başta adam ona inanmadı. Fakat amcasının onu öldürmeyi planladığını ve bu yüzden akşam otele çağırdığını öğrenince ona inandı. Gerçeği doğruladıktan sonra kıza yardım etmeye karar verdi. Haberleri her yere yaydı ve kısa sürede herkes öğrendi. Kurnaz kız bunu öğrenince öfkeyle kıza suçlamalarda bulundu. Ancak anne baba gerçek kızlarının böyle bir komplo kuracağına inanmadı. Sonunda partide kızın gerçek kızları olduğunu açıklamaya karar verdiler. Bu açıklama kurnaz kızın kıskançlıktan deliye dönmesine neden oldu. Partide o ve kardeşi pahalı bir kolyeyi çaldığı gerekçesiyle kıza iftira attılar. Kolyenin odasında bulunduğunu ve hizmetçilerin de buna tanık olduğunu söylediler. Bunun kızın sonu olacağını düşündüler. Ama kız bu anı bekliyordu. Çoktan rakibine odasına gizli kameralar yerleştirmesini söylemişti. Kanıtı olduğunu duyurduğunda kurnaz kızın yüzü bembeyaz oldu. Hemen görüntülerin gösterilmesini engellemeye çalıştı. Ancak anneleri gerçeğin ortaya çıkması için herkesin önünde izlenmesinde ısrar etti. Peki bundan sonra ne olacak? Öğrenmek için beğenin.